Evet arkadaşlar, malumunuz ülkemiz büyük bir afat yaşadı. Cenab-ı Allah ülkemizi, vatanımızı, toprağımızı, insanımızı korusun. Hakikaten büyük bir olay, görülmemiş bir afat. 500 yıl önce böyle afatların sonucu işte gördüğünüz gibi Türkiye'mizin üçte biri hemen hemen yok oldu gibi. Onun için biz sivil toplum kuruluşları olarak, Esnaf Odaları Birliği olarak neticede bu depremi bizler de yaşadık. Özellikle Elazığlılar. Bize de nasıl o deprem esnasında dışarıdan ne tür yardımlar, destekler geldi. Az çok biz bu olayların içerisinde olduk. Biz de şimdi mevcut illerimizde olan insanlarımızın mağduriyetlerini gidermek için ben de bütün oda başkanlarıma açıkçası çok teşekkür ediyorum. Düzenlenmiş olduğumuz toplantıda insanlarımızın mağduriyetlerini gidermek için elimizden gelen neyse onu yapacağız ve yaptığımıza da inanıyorum. Toplantımız çok olumlu geçti. Tüm başkanlarım ellerini taşın altına koyarak Elazığ Esnaf Odaları Birliği olarak, Elazığ Esnaf Odaları Başkanları olarak biz de bu hizmete destek vereceğimize dair rakamı açıklamayacağım ama tatmin edici bir rakam, insanlarımızı bir nebze de olsa mutlu edeceğimize inanıyoruz. Tabii ki bunun adı mutluluk olmaz netice itibariyle şu an ülkemiz yasta, hepimiz yaslıyız. Yani Cenab-ı Allah böyle bir afatı kimsenin başına vermesin. Onun için ben şahsım olarak gerçekten Elazığlı olarak başkanlarımla gurur duyuyorum. İyi ki Elazığlıyız, iyi ki böyle sivil toplum kuruluşlarımızın başkanları var. Özellikle İlimizde esnaflarımızdan tek düşüncem, fırıncı esnaflarımıza özellikle ben buradan ricada bulunmak istiyorum. Arkadaşlar, yani bu günler gelip geçer ama biz bugünkü günlerde hep birlikte bir olmamız lazım. Bir olabilmemiz için bizim de işçisi olsun, ustası olsun, fırın sahibi olsun, kim olursa olsun işçisi yoksa dahi, bakın buradan özellikle söylüyorum, fırıncının işçisi yoksa işçisini bulsun, biz o işçinin yevmiyesini biz veririz. Yeter ki yanı başımızda insanlar mağdur olmasın. Bugün Malatya'da ekmek için insanlar özel araçlarına binip buralara kadar gelip 100-200 tane ekmek götürüyorlar. Biz diyoruz ki biz Elazığlılara bu yakışmıyor. Yani tamam, netice itibariyle hepimizin ailesi vardır, çala çocuğu vardır. Fırındaki işçi çalışmadığı zaman, ekmeği çıkartmadığı zaman kim çıkartacak? Bu işin de belirli ustaları vardır. Onun için o fırında çalışan usta kardeşlerime ben özellikle buradan sesleniyorum. Lütfen, tabii ki çala çocuğunuz önceliğinizdir ama bu da bizim bir ülke meselesidir. Bu var olma meselesidir. İnsanlarımız orada aç, susuz, bir lokma ekmek peşinde, bir lokma ekmek ararken biz burada çala çocuğumuzla sıcak yerde oturup da durmamız, bu da Cenab-ı Allah'ın hoşuna gitmez. Onun için ben fırıncı esnaflarıma, fırıncılar başkanı arkadaşım da burada, özellikle bu konuda duyarlı olmalarını istiyorum. Diğer konu Elazığ'daki esnaf kardeşlerimiz kesinlikle yani ağır hasar görmemiş binaların altındaki esnaflardan bahsediyorum. Ağır hasar yoksa lütfen dükkanlarınızı herkes açsın. Ama orada bir emniyetin almış olduğu bir şey varsa, tedbir varsa o tedbire binaen malumunuz herhangi bir şey olduğu zaman onun da sorumluluğu taşıyamayız. Netice itibariyle risk doğuruyorsa tamam, ama risk doğurmayan esnaflarımız arkadaşlar herkes dükkanını, iş yerini açsın. Yani ayakkabıcısı olur, terzisi olur, bakkalı olur, kahvecisi olur, berberi olur. Her türlü insan, esnafımız bu konuda duyarlı olsunlar. Biz Elazığlılar olarak, Elazığ Sivil Toplum Kuruluşları'nın yöneticileri olarak biz bu işin Allah'ın izniyle üstesinden geleceğimize inanıyoruz.
Ben inanıyorum ki iyi olacak inşallah. Devletimiz var olsun. Yani gerçekten çok üzücü, çok derin bir yara. Yani Cenab-ı Allah yardımcımız olsun. Yani bu yaranın kapanması inanın çok yıllar alacaktır. İşte Elazığ'ımızdaki depremin neticesini hepimiz gördük. 3 senede ancak neler yapabildik, halen yıkılmayan binalarımız bile var. Onun için bir Malatya, bir Hatay, bir Maraş, bir Adıyaman, bir Diyarbakır, yani buralardaki insanların bu kış gündeki bu gece bir düşün, dışarıda 20 dakika durabiliyor muyuz? Bunların çadırı olmasa, bunların ısıtıcısı olmasa, bunların ekmeği olmasa, bunların giyimi olmasa, kuşamı olmasa ne olacak bu insanlarımız? Ölen ölmüştür. Allah rahmet eylesin diyoruz. Ama sağ kalan insanlarımıza da sahip çıkmamız lazım diye düşünüyorum. Ben bu anlamda başka söylenecek bir şey de bulamıyorum. Hakikaten Elazığ Esnaf Odaları Birliği yarından itibaren daima bu konunun takipçisi olacaktır ve mağdur olan insanlarımıza her türlü desteği vermeye de hazırdır. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Öncelikle tüm ülkelerimizin, ulusumuzun başı sağ olsun. Yaşamış olduğumuz depremden dolayı ölen vatandaşlarımıza Rabbimden rahmet diliyorum. Enkaz altında kalan vatandaşlarımıza da Rabbimden sabrı celiller niyaz ediyorum. Biz Fırıncılar Odası olarak şu anda tam kapasiteyle işletmelerimizi çalıştırıyoruz. Vatandaşlarımız müsterih olsun. İlk günde panik satışlarımız oldu. Bir ekmek yerine 10 ekmek alan vatandaşlarımız oldu. Dolayısıyla pazarlarda bir sıkıntımız oldu. Şimdi ilimizde 3 adet fırınımızda sıkıntı var. İncelemelerden sonra onları da inşallah ağır bir hasar olmazsa üretimi açacağız. Asıl sorunumuz şurada, komşu illerimizde depremde hasar gören vatandaşlarımıza şu anda ekmek yetiştirmek zorundayız. Komşumuz olan Malatya'mızın nüfusu 1 milyonun üzerinde. Bugün itibariyle Malatya'ya göndermiş olduğumuz ekmek sayısı 380 bin adet. Bu da saat 4 itibariyle göndermiş olduğumuz ekmek. Dolayısıyla hem Malatya'nın hem Elazığ'ın ekmeğini tedarik ediyoruz şu anda. Vatandaşlarımız panik yapmasınlar, ekmeklerimiz de yetiyor. Ama 380 bin adet çok büyük bir rakam olmasına rağmen Malatya'mıza yetmiyor. Çünkü nereden bakarsanız Bir öğünlük ekmekleri bile değil. Çünkü 1 milyona baktığımız zaman bir öğünde yarım ekmeğe tekamül ediyor. Bu kapasitelerimizi artırarak inşallah Malatya'mıza ve diğer illerimize daha fazla bir rakamda ekmek göndermek istiyoruz. Burada vatandaşlarımızın bize yardımcı olması lazım. Fırınlarımızda özel işlem yaptırmasınlar. Yani fırınlarımız özel pişirimler yapmasın, bunlarla uğraşmasınlar. Şu anda bizim seri üretime ihtiyacımız var. Bu seri üretimleri yapmamız lazım. Vatandaşlarımızdan da şunu talep ediyorum. Artık yarından itibaren fırınlarımızda askıda ekmek bölümüne geçeceğiz. Fırınlarımıza herkes kendi mahallesinde bulunan fırınlara askıda ekmek verebilir. Biz bu askıdaki ekmeklerin tamamını deprem bölgesine göndereceğiz. Toplu ekmek alımlarında ise odamızla irtibata geçerek bir gün önceden siparişlerini versinler ki ona göre üretimi çok daha hızlandırıp üretim yapalım. Bundan dolayı fırınlarımız sıkıntı yaşamasın, vatandaşımız sıkıntı yaşamasın. Ben tekrardan tüm Türkiye'mizin başı sağ olsun. Hepimiz birlik beraberlik içerisindeyiz. Bugüne kadar devletimiz bize elinden geleni depremde yaptı. Şu anda ise bizlerin devlete ve deprem bölgesine elimizden gelen yardımı yapmamız gerekiyor. Herkese de saygılarımı sunuyorum.